Mor salkımlarıyla tarlaları, bağları süsleyen köhnü üzümünde hasat zamanı. Malatya genelinde tescil edilmiş en fazla taşınmaz kültür varlığını bünyesinde bulunduran doğası, mimarisi, kültürü, müziği ve doğal yaşamıyla yerli ve yabancı turistlerin yoğun ilgi gösterdiği kentin tek yavaş sakin şehir unvanına sahip Arapgir ilçesinde tescilli köhnü üzümü hasadına başlandı. Türkiye'nin önemli üzüm üretim merkezlerinden biri olan Arapgir'de kendine has tadı ve aromasıyla bilinen, tüketiciler tarafından rağbet gören coğrafi işaretli köhnü üzümünde yüksek verimse üreticinin yüzünü güldürüyor. Üzüm bağlarında üretim yapmayı sürdüren çiftçiler bölgede 6 çeşit üzüm yetiştiğini, kilogramının da 40 ila 50 TL arasında satıldığına dikkat çektiler.
Susuz bağda üzüm yetiştiriciliği yapıyoruz. Dededen kalma bağlar. 20 senedir bu işle meşgulüz. 15 günde bir ilacını yapmakta bulunmaktayız. Burada 6-7 çeşit üzüm bulunmaktadır. Bu görmüş olduğunuz köhnü üzümü.
Tarım üzerine, özellikle bağcılık üzerine çalışıyoruz. Şu anda Arapgir'in patent almış köhnü üzümünün hasatını başlamış bulunmaktayız. Bizim bu bölge özellikle köhnü üzüm, siyah üzüm açısından kaliteli üzüm yetiştirmektedir. Üzüm pazarımız genelde İstanbul, Ankara, yani birçok illere hasatımız gitmektedir. Değer açısından üzümümüzün kalitesi yani dünya standartlarında diyelim. Fransa ve bizim burası özellikle siyah üzüm köyünü bunun bomesinden, bunun şarabı yani değerdir. Yani birinci sırada gelir. İşte biz Ekim, Eylül'ün 20'si 15'i gibi köhnü üzümü hasatına başlarız. Yaklaşık Kasım'ın 15'ine kadar bu hasat devam etmektedir. Bu senede üzümler güzel, kaliteli, yani rekolte de güzel. Şu an için çok bir sıkıntımız yok. İşte 2 ay boyunca bu üzüm hasatına devam edeceğiz biz. Tabii ki bu üzümde bizim biraz mücadele çok fazla olmaktadır. Yani bağcılık mücadelesinde bağdan hiç çıkmayacaksın. Yani bunun şeyi budur. Yani her hafta 15 günde bir bağı kontrol edeceksin. Özellikle ilaç konusunda.